Arkadaşlar Fanatik Aile kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden Galatasaray. Bugün Galatasaray Trabzonspor maç tepki videosuyla kızımla beraber her zamanki gibi karşınızdayız. Ee, kadroda Barış Alper Yılmaz forvette Eylül.
Evet. Fark ettim. Yani yine Sallai falan oynuyor.
Yani Osimhen yedekte, Sanchez yok. Yani kadro biraz sıkıntılı. Ya Barış Alper'in ne işi var bizim forvette ya? Ya milli takımda da öyle.
Ama fizik kuvveti iyi ya.
Ama milli takımda da öyle be kızım.
Belki ondandır.
Yani Osimhen'i madem alıyorsun yedek kadrosuna sok başta oynasın.
Koy yani, evet.
Yani ne diyorsun maçla ilgili, skor tahminin var mı?
Maçla ilgili skor tahminim yani Galatasaray yener her türlü ama hani kafamda bir şeyim yok, bir skorum ama e, üstünlük kurarak güzel bir futbol oynayacağını düşünüyorum.
He. Ben iki sıfır diyorum.
Ya ben yine gol yer diye düşünüyorum ama.
Ben iki sıfır diyorum. Gol yemez de. Bu maçta gol yemesin artık.
Hadi inşallah yemezler.
Vallahi o zaman ilk yarıya geçiyoruz. İyi seyirler. Berkan.
İlk düdüğü çaldı ve mücadeleye başladı değerli izleyiciler.
Haydi oğlum, haydi bakalım, haydi.
Bir kez daha hoş geldiniz beIN Sports ekranlarına.
Mertens nerede?
Uğurcan aldı topu, alan Barış. Barış sakladı Mendy'den.
Devam, devam, devam.
Mertens nefis bir çalım
Oğlum
Faul var, bu faul, bu faul, sarı
attı, yerde
yapamıyorlar.
kart.
kaldı. Faul.
Sarı kart, sarı kart.
Serbest vuruş kullanacak Galatasaray.
Uyarmayacaksın, sarı kart o.
Güzel adama şey yapıyor.
Sara.
Güzel,
Aferin.
Şimdi Yunus.
güzel, güzel.
İyi çıktı yarı alanından Galatasaray. Çabuk çıktı Yunus. Sol kanada taşıdı topu.
Çek ulan oradan.
Verdi pasını. Şut savunmaya çarptı, dışarı gitti.
Ah be, korner, korner.
Yalnız çok iyi çıkıyoruz ha.
Nerede?
Mertens'in ortası ön direkte Nwakaeme. Savunmaya desteğini verdi.
Gabriel Sara uzaktan.
Jelert.
Ne yaptın bu oğlum be ya?
Barış Alper'in düşündü Eren gelişine yolladı tekrar. Jelert'e gitti top. Yunus kontrol etti Yunus.
Aferin Yunus'a be.
İçeri kat etti. Sol kanatta bir boşluk var. Oraya doğru yolladı Şalay.
Oo, ay çok açtırdı.
Açtı topu ayağından. Çok hızlı geldi Malheiro.
Ya.
Dokundu, dışarı attı.
Abi bak bu pozisyonları harcamayacaksınız ya.
Pedro Malheiro
Yunus çok güzel oyun şey yapıyor var ya, oyunu yönlendiriyor.
savunmasını rahatlattı. yedinci dakikanın içindeyiz. Attı. Yunus aldı topu. Yunus ceza sahasını zorluyor.
Arda üç adam bomboş.
Baktı içeriye, yerden nefis pas. Mertens.
Gol be!
Dries Mertens.
Yunus'a bak, Yunus'a! Golü kime yazarsın?
Galatasaray öne geçiyor.
Mertens.
Trabzonspor karşısında.
Yunus'a yazarım ben. O pas öyle atılır.
Ben Mertens. Ben Mertens.
O pas öyle atılır.
Nefis bir asist Yunus Akgün'den.
Aferin oğlum, aferin.
Savunmanın arkasına saklanan Mertens'e
Aferin, hadi bakalım, aferin.
Mertens'in buna ihtiyacı vardı ama.
harika bir pas attı.
Bu gole
Abi Yunus ne pas attı?
Mertens de müsait arkadaşını bulamadı geriye.
Bakayım mi bakayım mi be sen de be.
Mendy aldı. Mendy vurdu son anda Muslera.
Oo, Muslera'ya bak. Ne çıkardı be.
Mendy ile yaklaştı beraberliğe Trabzonspor.
Çok güzel vurdu ama Mendy de. Helal olsun Mendy'ye de.
Muslera'dan
ne Bu adam var ya.
Tam Oksan'a gidiyorduk.
Müthiş bir müdahale,
Eylül.
Evet.
harika bir şut, harika bir
Hmm.
Tam Osimhen gibi iki direğin içine çarpıp gol olurdu.
kurtarış. En-Nesyri
Offside
Vallahi billahi tam
geldi işi
olsaydı.
gidiyordu.
olacak ama iki nefis hareket izledik. İyi bir top attı.
Offside var.
Oradan nereye top atıyor?
Uğurcan Edin Visca'da çok çabuk kontrol etti.
Bizimkiler de alamıyor.
Berkan'la mücadelesi çevirdi ortaya.
Eyvah.
Gelişine bir şut. Savunmaya çarptı, dışarı gitti.
Hadi be.
Bunları yapmamaları lazım ya.
Simon Banza'yla etkili geldi.
Ya ne yapıyorsunuz? Ya bir bek bak şimdi Berkan ondan sonra niye Berkan Berkan diyorsun diyor.
Trabzonspor Edin Visca'nın pası işte.
Adam da yetmiş metre top atıyor.
Gelişine böyle vurdu Banza.
Orada gidiyor gene adam alıyor topu.
Doğru döndü.
Sana be ne kanatlar var ne bir şeyler.
Orada topla buluşan şimdi Muhammed Can.
O kim koşuyor? Sara nerede bak.
Sara.
Muhammed Can baktı içeriye.
Ama orası Sara'nın yeri mi? Berkan'ın yeri mi?
Ortayı yaptı, kafa gol!
Görüyor musun golü bak. Ya sokmayın şunları be kardeşim.
Ozan Tufan!
Sokmayın şunları be ceza sahasına.
Trabzonspor beraberliği yakalıyor. Çok şık bir orta, çok şık bir kafa Ozan Tufan'dan.
Sokmayın şunları ceza sahasına be.
Trabzonspor skoru bir bire getirdi. Ozan Tufan'ın ilk golü Trabzonspor'da. Mertens ortayı yaptı, kafa vuruşu dışarı gitti top.
Abdülkerim. Offside.
Bayrak da bu arada kalktı. Kaan Ayhan için offside kararı var
Kaan burada bak.
Kaan Offside.
değerli izleyiciler. Mehmetcan sert bir top geldi. Muslera ikinci hamlede çok tehlikeli bir top düştü. Kale önüne.
Sanchez yok baksana, orta, o bütün ortaların hepsi kafa vuruşu oluyor.
Muslera ikinci hamlede topuğa sahip olmayı başardı değerli izleyiciler.
Sanchez yedeklerde mi?
Mertens döndü sağ kanatta Yunus'a. Yunus Nwakaeme'den sıyrıldı.
Abi yanda Berkan girildi.
Kaleye baktı. Yunus!
Gol!
Bu adamı sinirlendirmeyeceksiniz.
Yine asist, yine gol.
Bu adamı
Ne yaptın?
İki asist üst üste.
Ne yaptın?
sinirlendirmeyeceksiniz.
Devam ediyor.
Yunus ne yaptın?
Yıldızı.
Sevincimi
Galatasaray bir kez daha önde, müthiş bir gol. Şalay zorluyor.
çekmedi ya. Ya bu sallayi.
Serdar savunuyor. Yerden Barış, Uğurcan yine.
Bir daha, bir daha hemen çek.
Uğurcan bir kez daha başarılı. Yunus'la atak devam ediyor.
Yok be.
Yunus'un ortası.
Şey yaptı, soğudu top. Top soğudu.
Kafayı Serdar vurdu. Şalay bıraktı.
Ya bu Şalay neler kaçırıyor?
Çıkmasına izin verdi. Köşe vuruşu kullanacak. Dakikanın içindeyiz.
En çok gol beklentisi falan takım. Tamam takımız ama atın artık yani. Gol beklentisinden istemiyorum ben, gol olsun.
Maero ile mücadelesi.
O kazanamayacak.
Sara topu kurtardı Maero'dan.
O kaybedeceği yarışa girmez mi oğlum?
Şimdi Şalay dar alandan çıkmaya çalıştı Galatasaray.
O kaybedeceği yarışa girmez.
Taç kullanacak sarı kırmızılılar.
Mesela top sürse top süremiyor ya. Hemen çekti topu. Topu kontrol etti Gabriel Sara. Barış olsaydı kaybedeceğim bile bile giderdi orada. <laughs> Allah.
Mertens.
Mertens bir şeyler yapacak orada.
Mertens şık bir topuk pası şimdi. Berkan'ın ortası. Barış Alper kontrol etti, döndü vurdu.
Arkada bomboş. Kim o, Yunus mu?
Lundstram'a çarpıp dışarı gitti.
Ya Barış'ın nedir
Arkada bomboş.
Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
ya? Gerçekten incitiyor gerçekten.
Mendy'den Muhammed Çam'a. Nwakaeme. Jelert geldi. Nwakaeme en iyi yaptığı işlerden biri topu.
Yeler yeme. Yeler yeme.
İyi saklıyor yine. Güzel de pas. Visca'dan şimdi Ozan'a.
Allah sana.
İyi çıktı yarı sahasından Trabzonspor. Ozan'la geldiler. Üçüncü bölge. Araya girdi Jelert.
Uf.
Tehlikeyi savuşturdu Danimarkalı.
Aferin Jelert, aferin.
Şimdi karşı atak. Şalay bıraktı.
Koş koş, kimsin?
Hadi hemen hemen hemen.
Berkan sen misin?
Galatasaray'da hız gelişiyor.
Koş. Kim? Kaan mısın?
Sol kanatta Mertens aldı topu. Karşısında Serdar var. İçeride Barış. Mertens şut pozisyonu arıyor. Zorladı Mertens.
Mertens oğlum.
Aradan geçmeye çalıştı. Serdar bırakmadı.
Mertens ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Serdar çalıma izin vermedi.
Ama bak takımın geride kal, ileride kaldı.
Şuta izin vermedi. Serdar.
Aha bunlar işte çok güzel.
Mertens geldi.
Bravo.
Serdar'dan topu çaldı adeta.
Bravo be oğlum.
Sara'nın pasında şimdi Mertens.
Bravo be.
Sağda Barış istedi. Aradan onu oynamak istedi.
Bir daha hemen. Vur.
Lundstram müdahale yaptı. Çok kritik bir müdahale.
Hadi be.
Mertens yorgun mu? Niye koşamıyor ya?
Lundstram'dan Mertens kendine kızıyor. Ve ilk yarıyı bitirdi.
Aa. E neden kullanılmadı?
Galatasaray derbide
Bit geçti, çok geçti çünkü.
Ha.
soyunma odasına iki bir önde gidiyor Trabzonspor karşısında.
Ya iki bir önde gidiyoruz ama çok gol kaçırdık.
Çok kaçırdık.
Yani bunun dört beş olması lazımdı.
Çok çok. Evet evet çok kaç kaçtı.
Barış zaten iki tane kaçırdı.
Bir de çok net pozisyonlar kaçtı.
Salah iki tane kaçırdı.
Gerçekten de değerli izleyiciler.
Evet, onlardan bahsediyoruz zaten.
Çok netti pozisyon.
Nefis bir asist ilk golde Yunus'tan Mertens'e.
Evet. İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarı tekrar sizlerle beraberiz.
Mertens'ten Oyuncular var.
Evet arkadaşlar, ikinci yarı birazdan başlayacak.
Skoru değiştiler zaten maçta.
Şu an kadroda bir değişiklik yok gördüğüm kadarıyla.
Bakalım Osimhen hamlesi gelecek mi? Evet. Okan Buruk'tan diyelim.
Ee, Galatasaray gol yememesi lazım.
İkinci yarıyı izleyelim, maçın ardından
Ürkütüyor bizi. Her an gol <laughs> yiyecek gibi.
Evet.
birlikte olmak dileğiyle.
Ama çok gol kaçırdık. Yani üç bir ile gitseydik.
Ya bizim için daha avantajlı olurdu üç bir.
Yani üç bir ile hele o Barış'ın pozisyonu var ya, o Barış'ın pozisyonu.
Daha rahat olurduk.
Severler ikinci yarı için takımlar oyun alanına geldi.
Ben üç bir dört bir alırız diye tahmin ediyorum.
Trabzonspor'da Şenol Hoca bir değişiklik yapacak.
Hadi
Draguş
Yani iki sıfırda ama maç önü görüşüm.
inşallah.
Edin Visca.
O zaman ikinci yarıya geçiyoruz arkadaşlar.
Haydi başarılar
Spor ve ikinci yarı
Haydi bakalım.
Galatasaray.
başladı değerli izleyiciler Rams Park'ta.
Haydi.
Cimbom benim.
İlk
Trabzonspor yarı alanına.
Çok güzel.
Pasında Şalay.
Ortanı yap bak bak
Serdar
çok geç
bak
geldi.
kaldım.
Yerden bir top, Mertens dokunamadı ön direkte.
şey içeride.
Bıraktı, bilerek dokunmadı ha.
Şalay'ın yerden çıkarttığı top.
Bence de bıraktı.
Ön direğe hareketlenen Mertens'i gördü Şalay. Kerim. Şimdi Banza aldı tekrar. Banza vurdu, gol! Simon Banza!
Abdülkerim ne yaptın ya? Ne yaptın?
Abdülkerim'in büyük hatası. Trabzonspor eşitliği yakalıyor bir kez daha Galatasaray karşısında.
Öyle hata mı yapılır?
onuncu golünü attı ligde Simon Banza.
Allah kahretsin seni be!
Draguş. Gitmeye çalışıyor Draguş.
Abi şu Berkan'ı Berkan'ı çıkar ya!
Topu kurtardı. Draguş. Arkasında kaldı top Ozan'ın. Gabriel Sara şimdi. Geçmedi pası Maero'dan. Bir daha denedi. Mertens'ten önce Serdar, şimdi Sara tekrar. Mertens faul yaptı Serdar'a. Serbest vuruş kullanacak Trabzonspor.
Okan Buruk'un acilen devreye girmesi lazım. Acilen!
Nwakaeme. Nwakaeme şık bir pas. Orta geldi. Savunmada karşıladı Berkan. Şimdi Draguş. Draguş. Şimdi Ozan kafa ve gol! Ozan Tufan! Trabzonspor öne geçiyor. Trabzonspor üç ikiyi buluyor. Galatasaray deplasmanında sarı kart Yelert'e çıktı.
Çıkmış mı acaba bu ya?
Eren'in çevirdiği top burada. Galatasaraylı oyuncular da topun dışarıdan çevrildiği yönünde itirazda
Evet,
Çıkmış, hepsi
bulunuyor.
çıkmış, çıkmış.
çıkmış. Hepsi çıkmış.
Direkt çıkmış hatta.
Pozisyon bu.
Hepsi çıkmış.
Tamam.
Evet, orta noktayı gösterdi Kadir Sağlam değerli izleyiciler incelemenin ardından.
Golü verdi. Şuraya bak, canım maç nereye geldi?
Trabzonspor Ozan Tufan'ın attığı golle üç iki önde Galatasaray karşısında, kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı Ozan Tufan.
Allah seni kahretsin be.
Batshuayi oyuna girecek. Barış Alper kafayla indirme çabası, ters bir vuruş Eren'den. Barış ceza sahası içi.
Penaltı!
Hoca!
Penaltı!
Devam diyor, bir şey yok diyor Kadir Sağlam. Mertens yerde kalan isim Galatasaray'da.
Şu ayı aldı, şeyi niye almıyor ya?
Evet, Kadir Sağlam izledi. Fazla kalmadı monitörün önünde, kararını verdi ve penaltı noktasını gösterdi değerli izleyiciler.
Abi penaltıyı versen olacak, maç nereye geldi? Şuraya bak ya.
Galatasaray penaltı kazandı. Maero'nun Mertens'e ceza sahası içinde
Hayır oğlum. Bu sefer Osimhen'de var.
Sarı kart.
yaptığı müdahalenin faul olduğuna hükmetti. İzledikten sonra Kadir Sağlam. Batshuayi de Galatasaray'da.
Gabriel Sara kullansın. Ya Allah seni kahretsin Batshuayi be.
Draguş'un Uğurcan kalede.
Oğlum lütfen be.
Bir düello Batshuayi ile Uğurcan arasında.
Kaleye sok be. Kaleciyle beraber.
Batshuayi geldi. Batshuayi ve gol!
Hele şükür be.
Be.
Hadi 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 bırak şimdi aklını aklı hadi.
Batshuayi! üç üçe
Hadi.
Daha fazla.
geldi skor. Altı gollü büyük
Osimhen'e mi bak be.
Osimhen'i niye almıyor bu adam ya?
mücadele. Galatasaray bir kez daha yükleniyor. Yunus'un ortası çevirdi Berkan, yanağlarda kaldı top.
Hadi be.
Ya şu Berkan'ı al oyundan ya. Vallahi billahi oradan nasıl çeviremiyorsun o topu ya?
Kale vuruşu kullanacak Trabzonspor. Şimdi ceza sahasında Draguş tekrar.
Çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Draguş zorluyor. Galatasaray Yunus'la topu tehlikeli bölgeden çıkarmaya çalıştı. Taç kullanacak Trabzonspor.
Ya şuraya bak, maç nereye geldi ya? Vallahi billahi ya. İki dakikada iki gol yediler ya.
Torreira yerde kaldı.
Oo.
Banza'nın faulü var.
Serbest vuruş.
Serbest vuruş kullanacak Galatasaray. Abdülkerim hemen kullandı serbest vuruşu. Barış topu aldı. Barış vurdu Uğurcan. Sol ayağıyla çaprazdan yokladı Trabzon kalesini. Uğurcan geçit vermedi Barış'a. Abdülkerim yükseltti Barış'a doğru. Barış diziyle aldı önüne. Kontrol etti.
Barış vurdu Uğurcan bir kez daha.
Ya niye geç kalıyorsun Barış?
Uğurcan üst üste iki pozisyonda.
Arkada Batshuayi bomboş ya.
Barış karşısında başarılı değerli izleyiciler.
İşte
Mertens, Batshuayi bıraktı, Yunus aldı topu. Yunus sağına çekti, vurdu. Uğurcan'da kaldı top.
Allah seni
Allah.
Fazla mesai.
kahretsin be.
Son iki dakikada Uğurcan'da büyük bir kurtarış.
Allah seni kahretsin be. Allah kahretsin be.
Bu kez de Yunus geçer için Muhammed Can verdi Ozan
Ya
Eyvah.
Tufan'a.
abi nasıl çıkartıyorsunuz ya siz bu adamları?
Ozan solda Nwakaeme'ye yuvarladı. Kalabalık geldi Trabzonspor. Nwakaeme'den tekrar Ozan'a.
Eyvah.
Ozan ortaya yaptı. Draguş yükseldi, dokunamadı.
Ay gol oldu zannettim.
Bir büyük tehlikede Galatasaray kalesi yaşadı.
Al şu Osimhen'i bak kardeşim hadi.
Şimdi topu alan Torreira.
Onlar da yoruldu. Hadi yürü çıkın.
Başta tempo inanılmaz. Ozan bıraktı topu Nwakaeme'ye. Eren hızlı geldi sol kanattan hücuma desteği Nwakaeme çok rahat getirdi üçüncü bölgeye.
Torreira koş. Torreira koş. Takip et. Takip et.
Çekti sağına. Nwakaeme vurdu dışarıya. Çok sert ama isabetli olmayan bir şut Nwakaeme'den.
Torreira takip etmiyor ya.
Paslaşarak kullandı Muhammed Can. Mahero. Tekrar Can. Ortayı yaptı. Kafa vuruşu. Dışarı gitti top. Muslera ve Banza orada. Ozan. Ozan attı çalımı. Yetişti. Bu arada Draguş'a gitti top. Draguş! Son anda Abdülkerim, inanılmaz bir an.
Aa! Aa!
Abdülkerim'in müdahalesi. Çok kritik bir dokunuş.
Kerem Demirbay'ı gördün mü ne yaptı?
Draguş'la dördüncü gole yaklaştı Trabzonspor.
Ya yapmayın ya.
Kaan Ayhan yolladı ileriye doğru Osimhen. Kendi topuna hareketlendi Osimhen, yerde kaldı.
Fol var.
Batista Mendy'nin faulü geldi değerli izleyiciler.
Tutup çekti, fol var. Sarı kart.
Sarı kart Batista Mendy'ye.
Evet, doğru karar.
Kırmızı bekliyor.
Ama izlemiyor ki.
Osimhen'i indirdi. Sarı kartı gördü Batista Mendy.
Abi bu adamı oynatmıyor ya.
Tekrar Sara. Sara'nın ortası. Kafayı vurdu Ali Şahin. Dönen top Kerem'de. Kerem yükseltti Batshuayi.
Offside, offside.
Batshuayi direkten döndü.
Allah sizi kahretmesin.
Şimdi Yusuf savunmada müdahale.
Allah.
Önce Batshuayi.
Offside offside yok.
Değil mi?
Ardından Sara ortaladı. Kafa ve gol.
Gol!
Top ağlarda gol.
Gol!
Aa, Batshuayi! Aa, Batshuayi be!
Gol!
Adam son saniye attı be!
Gol! Gol be! İşte bu!
Nefisleri döndürecek.
İşte bu be!
Galatasaray yedek oyuncuları da sahada.
Oh be! Oh be!
İşte bu!
Ali Şahin ekranlarınızda üzgün. Galatasaraylılar büyük bir sevinç
Bu bu!
Ulan Batshuayi!
yaşıyor. Michy Batshuayi son saniyelerde dördüncü golü buldu Galatasaray.
Futbol böyle bir oyun işte. Adamı yerden yere vurduk. Adam iki tane gol attı girdiği gibi.
Sara'nın ortası. Yaşananları bir kez daha izleyelim.
Wow!
Ali Şahin evet kendi kalesine atıyor.
Kendi olsun.
Kendi kalesine atmış.
Büyük bir şans, şanssızlık yaşıyor.
Rahatsız etmese onu öyle de vuramayacak. Rahatsız etmese vuramayacak onu.
Ali Şahin'in kendi kalesine attığı gol değerli izleyiciler.
Oh be!
Oh.
Gözlerinden yaş çıktı be! Evet arkadaşlar. yedi gollü bir maç.
Ee.
Biz valla seyrederken burada bittik. Enerjimiz tükendi. Yani üzüntü, sevinç, yani sinir hepsi had safhadaydı.
Sinir. Her şey birbirine girdi.
Çok güzel bir video olacak. Valla biz çok eğlendik diyemeyeceğim. Çok hararetli bir maçtı.
Çok hırslı geçti.
Çok hırslı geçti. Yani Galatasaray seviniyor ama bence Galatasaraylı oyuncular sevinmemesi lazım. Ders çıkarmaları lazım bu şeylerden.
Ay Muslera'nın çocukları gel.
Tamam, son dakikada atılan gol çok sevindirici ama çok ders çıkarmaları lazım bundan. Evet Eylül sen konuş. Vallahi soluk sola kaldım.
Valla e, maçın böyle yedi gollü bir bitiş yaşayacağını hiç düşünmedim ama yani Galatasaray'ı eleştiririm, özellikle de Okan Hoca'yı çok geç değişiklik yaptı.
Çok geç.
Ya da e, ilk on bire sokmadı Osimhen'i. Ben beklerdim Jakobs'la Osimhen'i ilk on birde.
Of.
Olsun, bir dahaki maçlarda inşallah hatalarını
Batshuayi, Barış, Sallai çok bencillik yaptılar.
Evet, evet, evet.
Kaç bu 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 skor buraya gelmemesi lazım.
Bu yazarım bu maçı.
Gelmez de.
Yunus'la Mertens'e yazarım.
E tabii canım.
Yunus'la Mertens'e.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizlerin like'ları bizler için çok değerli. E, yorumlarınız da bizler için çok değerli. Yorum da yapmayı unutmayın videonun altına. Seviliyorsunuz. İyi akşamlar. <clears throat> Sesim de kalmadı.